Son zamanlarda bana en çok sorulan telefon modeli hangisi? İki boyutlu yüz verisini bize ekleyecek arkadaşlar. Kamera yükleniyor. E, ne oldu? Nasıl ya? Nasıl ya? Abi çok hızlı değil miydi abi? Son zamanlarda bana en çok sorulan telefon modeli hangisi? Redmi Note dokuz Pro şu anda elimde. Gerçekten o kadar fazla soruluyor ki ben şundan korkmaya başladım. Buradan çıktım. Ofisten sokağa geçtim. Yani beni durduracaklar diye gerçekten tereddüt ediyorum. Yani inanılmaz, her yerden, D M'lerden, Twitter'da paylaşım yapıyorum. Altına Redmi Note dokuz Pro ne zaman gelecek? Arkadaşlar sonunda Xiaomi Türkiye garantili ve hepsi burada nokta com'da satılan Redmi Note dokuz Pro elimizde. Şimdi kutusundan çıkartacağız ve ilk karşılaşma anını bu videoda sizlerle paylaşacağım. Aynı zamanda yanımda Redmi Note sekiz Pro da var. Aralarında yaklaşık beş yüz lira gibi bir fiyat farkı var. Ne oldu? Bir yıl sonra ne geldi bunun üstüne? Hep beraber bakacağız. Hadi artık şu kutunun içerisinden yavruyu çıkartalım. Sevgili Gökhan, önce sana soru sormak istiyorum abi. Şu anda bu videoyu Gökhan çekiyor arkadaşlar. Şu kutuyu hangisiyle açayım? Bu mu, bu mu?
Bence bıçakla aç abi.
Bıçakla mı? Tamam. Niye bunu seçmedin?
Ya, o kutuya biraz büyük gelir diye düşündüm abi.
Peki abi, ama buna uygun bir kutu bul bize abi, açalım.
Tamam abi.
Dostlar, açalım kutumuzu çünkü gerçekten çok önemli bir telefon. Yani bu fiyata adamlar öyle bir lansman yaptı. Çok iddialı konuştular. Yani perişan ediyorlar normalde. Hani lansmana bakarsan herifler rakipleri perişan ediyor. Ve bu telefonun fiyatı üç bin iki yüz doksan dokuz T L. Ben bu videoyu çektiğim gün hepsi burada nokta com'da. Bu arada gerçekten çok iyi fiyat veriyorlar hepsi burada tarafında. Aşağıda bir link bıraktım. Oradan tıklayıp ulaşabilirsiniz. Şu da çok önemli. Piyasada bir sürü çakal satıcı var. Xiaomi Türkiye garanti belgesiyle satılan bir telefon bu arkadaşlar. Şuna aman dikkat edin. Bu çok kıymetli bir şey. Şimdi Redmi Note dokuz Pro burada. Bu da Redmi Note sekiz Pro. Bunu böyle yüzüstü koyduk ama koruması var mı? Yokmuş. Neyse şöyle koyayım ama dur sakin bir şekilde koyayım şöyle. Dursun bu burada. Bununla kıyaslayacağız. Tamam mı dostlar? Şimdi çıkartıyorum. İlk defa karşılaşma anımız arkadaşlar. Gerçekten şu zamanları çok seviyorum. Kutu bilerek kendisi yavaş çıkıyor bu arada. Benim özellikle yaptığım bir şey yok. Şimdi kutu, kutu, kutu pense. Ne çıkıyor içinden bakalım. Şurada kılıf var arkadaşlar. Sonrasında herkesin aldığı ama hiç kimsenin okumadığı bazı kitaplar. Kitap mı diyeyim buna, ne diyeyim, kitapçık abi, özür dilerim. Ve kılıfımız burada. Kılıfa da takacağım bu arada, inşallah unutmayacağım. Çünkü kutu açılışının heyecanıyla takmayı unutuyorum. Çünkü insanlar şeyi merak ediyor. Yani diyor ki abi nasıl görünüyor yani bu kılıfta? Onu da merak ediyor arkadaşlar. Şurada dursun işte Redmi Note dokuz Pro. Yani bu mu? Beni döveceklerdi ya. Bunu niye incelemiyorsun? Niye kutusunu açmadın? iPhone S E'nin açtığında bunu açmadın diye beni döveceklerdi. Bu arada iPhone S E'yi de merak edenler varsa yukarıya hemen bir link bırakıyorum. Hemen onun da reklamını yapmış olalım. O da Apple tarafındaki en uygun fiyatlı modeldi. Şimdi şurada Aslında değineceğimiz şeyler var. altmış dört megapiksel bir ana kamera var. Yapay zeka destekli otuz watt şarj var ve bu sefer Qualcomm Snapdragon yedi yüz yirmi G var arkadaşlar. Daha önce MediaTek'in Helio G doksan T işlemcisi vardı. Ne farklar var? Bunları tabii sizlerle konuşacağız. Ekranda altı nokta altmış yedi inç Full H D Plus. Haydi bakalım açıyoruz. Gel bakalım. Hop. Evet. Neredeyse birbirine yakın bir renk. Abi bu nasıl bir çıkıntı? Gökhan, görüyor musun abi şu çıkıntıyı? Hani böyle şeyler oluyor ya, iPhone on bir, on bir Pro yapan bir liralık şeyler falan.
Evet abi.
Onlar gibi duruyor gerçekten ama dört tane kamerayı burada toplamışlar arkadaşlar. Şunu da çıkartayım. Şunu da çıkarttıktan sonra bu sefer kıyaslamalarımızı yapalım. Buyur. Buyur, beni tehdit ettiğiniz telefon burada. Redmi Note dokuz Pro, Redmi Note sekiz Pro. Renkler birbirine çok yakın. Ön tarafı bir açalım. Şuna şöyle bir kere tıklayalım. Şunu da açmaya çalışalım. Bir yandan da kurulumu gerçekleştireceğiz arkadaşlar. Şimdi aldığım bilgilerle beraber bu kutu açılışında neler var onları göstereceğim. Ama şeyi unuttuk abi. Kutuyu unuttuk. Bak şunların devamını da yapalım değil mi? Abi bu ne? Abi bu ne? Bu çok büyük değil mi Gökhan?
Bayağı büyükmüş abi bu.
Senin kafana uğruna bundan, bundan kavgaya girilir arkadaşlar. Bu arada otuz üç wattlık bir şarj adaptörü var. Şu biraz yamuk mu abi? Bak bende mühendis gözü vardır ha. Sanki sağ taraf böyle biraz bu tarafa doğru gibi.
Sanki bir kere prize girip çıkmış gibi abi.
Ama imkansız tabii. Bunu belki de böyle sağlam durur, bilmiyorum.
Evet.
Bazen ben de yapıyorum abi. Gevşiyor. Arkadaşlar çok ilginç bir bilgi. Hemen şuradan da bakacağım. Şu anda bu arkadaşın otuz üç watt olması gerekiyor. Aynen doğru, otuz üç watt maksimum. Ama çok ilginç. Buradaki telefon otuz wattı destekliyor. Kutunun içerisinden bir adet de kablo çıkıyor. Bu kablo turuncu turuncu. Xiaomi'nin renkleri. Nerede, gel bakalım. Bu da enteresan böyle bak. Artık buradan anlar olduk biliyor musun Gökhan? Mesela bu e, mor olunca başka bir, sarı olunca başka bir telefon. Mor olunca herhalde Huawei. Sarı olunca nerede? Oppo mu? Öyle bir şey oluyor. Yeşil olunca Oppo herhalde. Sarı olunca Realme gibi olaylar var. Şimdi abi bunlar burada dursun. Ben bir yandan bunun kurulumunu yapayım. Bu arada M I U I on bir var. Türkçe. Çok akıcı bir ara birimle karşılaştığımızı söyleyebilirim. Hemen şuradaki beş G bağlantımızı kuralım. Şu anda internetimize de bağlandık. Devam ediyorum arkadaşlar. Evi, arabayı, tarlayı Çin'in üstüne yaptığımıza dair sözleşmemiz imzalandı. Sim kart takılıyor. Bu arada çift sim kart desteği var. Bir de hafıza kartı desteği olduğunu söyleyebiliriz. Devam ediyoruz. Sim kartı takmayacağım. Çünkü çok hızlı bir şekilde bu videoyu incelemem lazım. Bu arada arkadaşlar bu ürünü getirebilmek için ve kıyaslamalar için en az bir yıl boyunca biz bunu test merkezimizde saklayacağız. Gerçekten çok mücadele ettim. O nedenle bu mücadelenin karşılığı olarak bir beğeniyi çok görmezseniz çok seviniriz. Aşağıdaki beğen butonuna tıklayabilirsiniz. Bu bizim için gerçekten çok önemli. Çok pahalı telefonlar var. Onları paylaştık sizinle, çok da izlendi ama hani böyle uygun fiyatlı telefonlar da çok önemli. Şimdi şurada dursun. Mesela şurada ekranlar konusunda şunu söyleyebilirim. altı nokta altı inçlik bir ekran var. Full H D Plus.
Şimdi buradaki ekrandan farkı şu. E, burada damla çentik. Yani buradan bir su damlası böyle geldi, orada kaldı. Hayat orada durdu gibi. Ama burada bir marangoz emmi geldi böyle buraya kamerayı döşedi gibi bir durum var. Cimri biri ayarlamış abi. on saniye sonra kapanıyor bu ekran. Şunu biraz ayarlayalım. Şimdi şu şöyle görünsün. Beraber bunları göstereceğim. Herhangi bir kopyalama işlemi yapmayacağım ama bir telefondan öbürüne taşınabiliriz arkadaşlar. Böyle bir imkan var. Gerçekten hızlı bir şekilde taşıyabiliyorsunuz. Bu ekranı da atlıyorum. Devam edeceğim. Bir an önce ana ekrana geçmek istiyorum. Şu anda kurulacak olan uygulamalar bunlar. Bakın Huawei telefonlarla kıyasladığımız zaman şu olay gerçekten çok kıymetli. Aynı fiyata Huawei bir telefon gördüğünüz zaman şuradaki uygulamalar için Huawei tarafında bazı yapmanız gereken işlemler var. Ama bu telefonlar Çinli olmasına rağmen herhangi bir sorunları yok. Onun da altını çizmiş olalım. Devam ediyorum. Parmak izi okuyucusu var ve parmak izi okuyucusu nerede? Ekranın üstünde mi sence Gökhan?
Ekranın üstünde olduğunu düşünmüyorum abi. Arka tarafta olabilir belki.
Evet. Ha nerede? Buyur. Yok. Ama burada var idi. Neredeydi? Kamera gibi saklamışlardı buraya. Yani çok saçma bir yer. Onu söyleyeyim abi şu olay. Ama burada arkada da yok. Yan tarafta abi. Şurada power butonu var. Bu aynı zamanda e, parmak izi okuyucusu. İstersen bunu yapalım. Önce bir pin koyalım. Çok basit bir şekilde hani bekletiyor. bir, iki, üç, dört. Gerçi şifreyi bir, iki, üç, dört koyduğumuz için hani benim gibi kişilere mantıklı. Şimdi gördüğünüz gibi burada yan tarafta arkadaşlar. Şöyle parmağınızı buraya bol bol değdiriyorsunuz. Bütün açılardan yapıyoruz ve bitti arkadaşlar. Parmak izi okuyucusu bu. Aynı zamanda yüz tanıma da var. Bu arada bir tema seçelim. Şunu seçelim abi. Fena değil bu. Geldik mi abi ana ekrana? Bitti mi? Nasıl ya? Tamam, şunu seçmemiz lazım abi. Pardon, özür dilerim. Tamam, kurulum tamamlandı. Zaten geldik. Arkadaşlar E M U I on bir ara birimi de kuruldu. Şu anda uygulamalar yükleniyor. Bunlar yüklenirken ben size bazı bilgiler vereceğim. Şöyle ki arkadaki kamera dizilimlerinde gerçekten ciddi fark var. Ön tarafta hani çok bir şey konuşmaya gerek yok. Buradaki kamera tasarımı. Bu arada ön taraf ekran fabrika çıkışlı korumayla beraber geliyor. Bu çok güzel bir şey. Takayım mı abi kılıfına da?
Takalım abi kılıfla.
Şuradan böyle iyice şey yapalım. Bu var ya bir daha çıkmaz, ben sana söyleyeyim. Evet arkadaşlar, şu anda kılıfa oturdu. Kılıfla da şöyle görünüyor. Abi çok da bozmadı bence. Sence?
Evet, çok görünmedi abi.
Vallahi çok iyi oldu. Peki kameralar yukarıda mı kalıyor, aşağıda mı kalıyor? Bence aşağıda kalıyor. Aynen şöyle bir göstereyim abi. Evet. Plastiğe değiyor. Çünkü plastiğin şurada da bir çıkıntısı var. Kameralar oldukça yüksekte. Şu yüz tanımayı da kurayım mı? Çünkü önemli abi o da. Ha? Yüz tanımayı da hemen kuralım. Çünkü onu da çok merak eden oluyor. Hani yüz tanıma performansı nasıl? Şimdi iki boyutlu yüz verisini bize ekleyecek arkadaşlar. Kamera yükleniyor. E ne oldu? Nasıl ya? Nasıl ya?
Abi <laughs> çok hızlı değil miydi abi? Hemen tanıdı abi. Ben seni bildim dedi bana. Şimdi deneyelim mesela nasıl olacak? Ekranı açıyorum ve şuradaki ok tuşu yüzümü tanıdığını gösteriyor. Hızlı bir şekilde çalışıyor arkadaşlar. Bunu tabi ayarlamalarını, detaylarını siz kendiniz yapabilirsiniz. Şimdi bu kameralara bir gelelim. Hani tasarım konusunda söyleyeceklerimiz bu kadardı. Kılıf bu arada kolay çıkıyor. Tahmin ettiğim gibi zor çıkmıyor. Arka tarafları bir kıyaslayalım. Yanımda Redmi Note sekiz Pro var. Şimdi baktığınız zaman burada kameralar dikey değil, böyle yeni moda bu. iPhone'da, Google Pixel'de, Samsung'da, Oppo'da yeni moda bu kare şeklinde bir araya getiriyor arkadaşlar. Buradaki ana kameranın altmış dört megapiksel olduğunu söyleyelim. Bir tane ultra geniş açılı kamera var sekiz megapiksel. Bir tane makro lens var beş megapiksel ve bir de derinlik sensörü var iki megapiksel. Buradaki kamera yapısını yine buraya taşındığını söyleyebiliriz. Bu arada şurada görmüş olduğunuz flash biraz değişmiş durumda. Daha da iyileştirilmiş kamera düzeneğini görüyoruz burada. dört tane kamerayı bu tasarımda göreceğiz. Bana göre hangisi daha iyi? Önce ben kendi fikrimi söylemeyeyim. Gökhan, hangisi daha iyi sence abi? Bu mu bu mu?
Ya ben dikeyde olanı daha çok beğendim abi.
Aa, sen bunu mu seviyorsun?
Evet.
Valla ben de bu hoşuma gitti ama şimdi şöyle de bir durum var. Hani bunu zaten kimse böyle çıplak koymayacak ama zarar görür mü görmez mi? Ama zaten görse bu da görür. Ben de bunu çok sevdim abi. Hani arka tarafta güzel bir yapı oluşturuyor. Bir de zaten kılıfta koruyor. Şimdi dostlar buradaki arka taraftaki kamera yapısıyla beraber dört K otuz F P S'ye kadar video çekebiliyor. Ama ben bin seksene altmış çekmenizi tavsiye ediyorum. Çok akıcı bir görüntü. Bu çözünürlüklerde ciddi bir iyileştirme yok. Ne olabilirdi? dört K altmış F P S belki beklenebilirdi ama olmadığını söyleyebiliriz. altı gigabayt RAM var. Bu arada altmış dört ve yüz yirmi sekiz gigabayt olarak satılıyor Redmi Note dokuz Pro. Bu arkadaş iki yüz elli altı gigabayta kadar çıkmıştı seçenekler arasında. Bu arada siz buraya hafıza kartı takarak beş yüz on iki gigabayta kadar depolama alanını yükseltebiliyorsunuz. Bu arada işlemci konusunda değişiklik var. Bu arkadaşın işlemcisi MediaTek Helio G doksan T idi. Bu ise Snapdragon yedi yüz yirmi G. Arada ne kadar fark var? Bu gerçekten bomba bu arada. Yani benim aldığım bazı duyumlar var. Bunları sizlere kıyaslama videosunda paylaşacağım. Şu anda sadece bir kutu açılışı ama birçok insan merak ediyor. Hani bundan ne değişiklik vardı? O nedenle getirdim ama asıl kıyaslama videosunda yer yerinden oynayacak bence Gökhan.
Bekliyoruz abi.
Şimdi işlemciler konusunda bu bilgiyi de verdikten sonra Android on işletim sisteminin olduğunu söylemiş olalım. Gelelim bataryaya. Batarya konusunda efsane, efsane yenilikler var. Şöyle ki dört bin beş yüz miliamper olan batarya Redmi Note dokuz Pro'da beş bin yirmi miliampere çıkmış durumda. Bu arada bataryanın yapısı lityum polimer arkadaşlar. Lityum iyon değil, lityum polimer bir batarya olduğunu söyleyelim. Bir de önceden kutudan çıkan şarj aleti Redmi Note sekiz Pro'da on sekiz watt'tı. Bu arkadaşın şarj aleti yani şu otuz üç watt. Kavgaya girebileceğiniz, kafasına koyabileceğiniz bir şarj aleti şu anda bizimle beraber. Maşallah var abi şunun da ya. Çok büyük değil mi ya?
Aşırı büyük telefon kadar.
Çok büyük ya. Bu ne ya? Acayip büyük gerçekten. Ama hızlı şarj etsin de hiç önemli değil. otuz wattla şarj edebilecek. Çünkü otuz watt'a kadar destekliyor. Şimdi beş bin miliamper abi çok büyük bir olay. Yani ne olacak, beş bin miliamper nasıl bitecek diyecek olursanız firmanın verdiği bilgileri sizlere söyleyeyim. Sonra detaylı inceleme testinde zaten açıklayacağız bunun ne kadar gerçek olduğunu. on üç saat oyun oynayabiliyormuşuz. on altı saatte navigasyonla bir yere gidebiliyormuşuz. on altı saat nereye gidelim abi buradan?
Samsun'a gidebiliriz abi.
Samsun'a. Gökhan Samsun'un arkadaşlar on altı saat navigasyon açık olabiliyor. Böyle bir batarya performansı var. Hakikaten şunda beş bin miliamper batarya olduğuna ben inanamıyorum. En kısa zamanda test edeceğim. Bu arada şu alt tarafa bir bakalım. Ee, şurada bir kulaklık girişi var. üç nokta beş milimetrelik Type-C ile şarj oluyor. Şurada bir mikrofon, bir de hoparlör var. Bu arada şu yukarıyı da sizlere göstereyim. Burada da bir mikrofon girişi var. Şurada da kızılötesi çıkış var arkadaşlar. Ekranın yan tarafında ses açıp kapattığımız, aynı zamanda hem güç hem de şöyle bir göstereyim. Yani şu anda hem parmak izimizi okuyor hem de güç butonu arkadaşlar. Sol tarafta sadece sim kart girişini görüyoruz. Şuraya bastırarak iğne ile beraber bu çıkışı gerçekleştirebiliyorsunuz. Şimdi de biraz bağlantılardan bahsedeyim. sekiz yüz iki on bir A C bağlantısı var. Yani bir Wi-Fi altı yok. Bununla beraber Bluetooth beş desteklediğini de söylemiş olalım. Kutudan çıkanlar buydu arkadaşlar. Çok heyecanlıyız. Yani bir iki tane fotoğraf çekeyim diyorum ben abi. Ha?
Güzel olur.
Çekelim mi şöyle bir anı olsun. Şöyle bir göstereyim önce. Kısa video, ağır çekim, video. Mesela video seçeneklerimize bir bakalım. Burada video kalitesi var. dört K otuz, yedi yüz yirmi p otuz, bin seksene altmış seçenekleri burada görebiliyoruz. Makro çekim, film çerçevesi, hızlandırma gibi gerçekten çok güzel seçenekler var. Burada ultra geniş açıyı görüyoruz. Şu an ultra geniş açı biraz soru işareti bıraktı bende ama tabii yedi yüz yirmi p'yi ayarlamıştık. bin seksene altmışa getireyim şu anda. Şu an bin seksene altmışa getirdim. Ultra geniş açıya geçtiğimde bu arada bin seksene altmış değil hemen bin seksene otuz oldu arkadaşlar. Bunu da gözlerden kaçırmayalım. Ultra geniş böyle bir soru işareti ama bunu deneyeceğim. Ve tekrar ana kameraya geldim. bir x sonrasında da iki x yakınlaştırma var. Fotoğraf menüsüne geçtiğimizde de yapay zeka destekli olduğunu söyleyebiliriz. Ama ilk önce açılmıyor. Yani ilk alırsanız bunun mutlaka yapay zeka desteğini açın. Hangi oranlarda çekeceğinizi, mesela story çekeceksiniz on altıya dokuz çekin gibi bir tavsiyem var arkadaşlar. Sonrasında tekrar dörde üç bir getiriyorum. Tamamdır. Ayarlarda böyle güzel Xiaomi'nin kendi geliştirdiği ara birimi görebiliyoruz. Şunu da göstereyim. altmış dört megapiksel Fotoğrafı çekebiliyoruz. altmış dört megapikselde yapay zeka gördüğünüz gibi yok. Portre çekim var, gece çekimi var. Bunların hepsini detaylı inceleme videosunda tabii ki deneyeceğiz ama sizlerden ricam detaylı inceleme videosunda ne görmek istediğinizi lütfen yazın arkadaşlar. Şimdi bir selfie portre çekelim. Şöyle ben biraz beğendim, ne yalan söyleyeyim. Diyeceksin yani ne hani ilk çekmeden ne anladın? Az çok anlıyoruz. altmış dört megapiksel de bir çekim. Bu arada ön kamerada altmış dört megapiksel yok. Arka kamerada var. Şöyle bir çektim arkadaşlar. Tabii altmış dört megapiksel böyle kendine gelmesi için biraz bekliyor. Ama Snapdragon yedi yüz yirmi G bunu başarabiliyor. Ne yapabiliyorsunuz? Bir kere daha tıklayabiliyorsunuz işte fotoğrafa. Normalde bir kere tıklıyorsun, başka yakınlaştıramıyordun ama altmış dörtte biraz daha yakınlaştırabiliyorsunuz. Tabii şu andaki ortamda çektik. Bu benim yine albüm kapağım <laughs> gibi olmuş. Fotoğrafla çekildi arkadaşlar. Yani portre modu değil. Bu da portre modu. Bunları bol bol deneyeceğiz. Gerçekten çok keyif aldığım bir telefon açılışı oldu. Önemli olan inceleme videosu. Hadi videoyu kapatalım. Geldik videonun sonuna. Gerçekten bizim için inanılmaz bir deneyim oldu. Çünkü binlerce, belki on binlerce kişi bu telefonu satın almayı düşünüyor. Bizim çektiğimiz bu videolardan sonra son kararını verecek. O nedenle gerçekten çok heyecan dolu bir kutu açılışıydı. Umarım bu video hoşunuza gitmiştir. Beğenmeyi unutmayın ama serüven daha yeni başladı. Bu arkadaşı biz önceki serisiyle yani Redmi Note sekiz Pro ile kıyaslayacağız. Benzer fiyatta bunun rakipleri var. Oppo tarafında, işte Realme tarafında, belki o fiyata uygun acaba Apple mı alsak gibi bir sürü soru var arkadaşlar. Bize uyumak yok bu hafta. O nedenle ShiftDelete nokta net'in YouTube kanalına abone olmayı ihmal etmeyin ki yeni videolardan anında haberdar olabilirsiniz. Hadi ben çalışmaya devam ediyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.